Birlikte Profesyonelleşelim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de vücut geliştiren herkesi ilgilendiren en önemli konulardan bir tanesiyle karşınızdayız. Bugünkü konumuzu merak ettiyseniz yaklaşın. Sporla uğraşanlar yağ yakımının ne kadar zor ve karmaşık olduğunu iyi bilirler. Antrenman şiddeti, türü, süresi gibi birçok karmaşık soru vardır. Bu videomuzda bu sorulara cevap arayarak birlikte profesyonelleşeceğiz arkadaşlar. Profesör, arkadaşlar, yağ yakımı denildiğinde en etkili yöntem sizin de tahmin edebileceğiniz gibi kardiyodur. Maksimum nabzın yüzde elli ve altmışı arasında kardiyo antrenmanı yapıldığında daha çok yağların yakıldığı ve şekerin bir enerji kaynağı olarak kullanıldığını duymuş olabilirsiniz. Evet, doğruluk payı var. Fakat burada atlanılan nokta sporda her şey bireyseldir. Kaslar enerji için glikojen depolarını kullanır. Glikojen depoları yağlara dönüşebilen ve depolanan karbonhidratlardan oluşur. Yani glikojen azalmadıkça yağların yakımı çok zor ve sınırlı olacaktır. Aslında şöyle söyleyelim. Dolabınız dolu iken neden alışveriş yapasınız ki? Düşük şiddetli ve uzun süreli kardiyo antrenmanı antrenman süresince daha fazla yağ yakımını sağlarken şiddetli ve kısa süreli antrenmanlar metabolizmayı hızlandırarak gün boyunca daha çok yağ yakılmasına neden olur. Ayrıca uzun süreli kardiyo antrenmanları hücrelere daha fazla oksijen iletebilmesi için kas hacminde bir düşüş gerçekleştirir. Yağ yakarken kas kaybetmek istemiyorsanız yüksek şiddetli aralıklı antrenmanı tercih edebilirsiniz. Bütün bu bilgilerin yanında şunu da hatırlatmamda fayda var. Arkadaşlar, yağ yakımı mutfakta başlar. Biz birlikte profesyonelleşmek adına sizlerle bildiklerimizi paylaştık. Siz de bildiklerinizi birlikte profesyonelleşmek adına bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sinan. Profesöre verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda birlikte profesyonelleşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.